Geber ulan.
Acı bu ya.
Evet, o mistik mangal günü. Bravo kızlar, çalışın. Bak bak. <laughs> Seni duydu galiba. Oo.
Gözüküyor ama küçük panlayı tutuyor bak.
Ha evet.
Bu ne oğlum? 3.6 bin görüntüleme. <laughs> Kimse dinlemiyor, sadece biz. <laughs> Ya o kadar dinlemişim demek ki. O temizlik de yapıyor bak, görüyorsun değil mi?
Çalışkan adam.
Az pişirme bir story çekelim.
Lan. Oğlum oradan yanar mı manyak? <laughs> Hava yerliyor.
Hadi bakalım kaldırın kadehlerinizi. Sen de kaldır. Hadi bakalım daha güzel
Bu ne oğlum, tüm aileyi içirdi adam.
Karı kafalı.
Allah kahretsin lan. Allah kahretsin seni. Geber ulan.
Acı bu ya.
Limonata. Geber ulan. Rakı ulan bu. Zehir zıkkım olsun be. Ziyan et.
Ziyan etti.
Be, ya.
Nasıl bir sıvı lan? Soya sos atmış galiba.
Çorba çorba.
Ay geldi benimki bak.
Eli boşalır.
Bu ne oğlum? Yağ mı bu? Yağ.
Yağ galiba bu ya. Evet baksana.
Kızartmada çok kötü ama bunlar.
Patates atacak galiba.
Lütfü teyzem olsa ceviz dermesi.
Çünkü ceviz tarlası var.
Ya, bu sofrayı çekemedik. Bitti çünkü.
Hayvan gibi yedik. Olsun.
Ay sağda.
Ferrero geldi, Ferrero geldi.
Ama rakibi çok güçlü ya.
Sağdaki mükemmel bir şey.
Çok güçlü
Ferrero.
Bak bir şey diyeyim mi? Sağdaki yediğim en iyi şeylerden biri.
Abi.
Arkadaşlar en iyi zengin çikolatası.
Arkadaşlar
Aynen öyle.
Ferrero
siz
Arkadaşlar Ferrero Rocher Nutella'nın üreticisidir. Evet. Devam et.
Şu an bir kültürü yok etmeye çalışıyoruz. Kınıyorum hepinizi. Ekicim var burada ya.
Yok abi.
Sen fakirsen biz ne yapalım?
Viyana Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu neden söylemedin? Full yurt dışında yediğin şeyleri burada
Yakalandı.
Ona çakılsam ne yapacağım? Tutarım ben.
Çalışmıyor. Sesini kısamadım.
Koydular beni ya.
Şunu koyuyorum.
O poşeti.
Değiş tokuşla Tulay. Ben senin sarınını alabilir miyim? Eğer reddetmiyorsan.
Tun tun tun.
Bir düşündü de yokmuş.
Sahur.
Niye onu aldı ki mesela?
Canım istedi, aldım.
Bizim büyük planlar mastermind bu.
Devam edelim.
<laughs> Mastermind. Kartları karıştırıp
Biz Monopoly'de öyle yapıyorduk bu arada normalde. En çok parası olanı kazandırıyorduk.
Ama bunlar da para.
Club'tayız ya. Lira vereceğim değil mi?
Ama iki katını verin. İki katını veriyor 21'e.
Nerelere?
Ayı gibi.
<laughs> O çıkmamış olabilir.
12.
Şu altı bunun.
Sevinirim.
Bak şu altı bunun, tamam mı? Şu altı bunun. 3, 6. Al 5 1, diğeri de 5 1.
Biz sen?
Senin bahisin nerede?
Ben de battım. Burada işte al.
Allah bereket versin.
Blackjack. Şu an.
Keşke daha fazla koysaydım bize.
17.
Tamam ya, kalacağım ben.
5.
Daha fazla şansımız olması.
11.
Ver.
18.
Kaldım.
14.
Ver.
Patladım. Açıyorum. 11. 21.
Ya keşke daha fazla koysaydım. Lan oha.
Bunları mı koydun sen?
Hayır, ben verdim ya.
2'dir 21 atıyorum. 2'dir 21 çıkıyor ya.
Kurpiyer ballı bugün.
Ya ama ya. Şikayet ediyorum.
Yemek. Üçerli mi verdin?
Evet.
Yardım edeyim sana.
Hayır.
Yine batmayı oynuyorum arkadaşlar.
Bitiriyorlar, tamam mı? <laughs> Diyor ki oğlu diyor ki, oğlu da büyük o. Diyor ki baba diyor bu sadece müzelerde bulunuyor diyor.
Aynen.
Satıcıya şey diyor. Bu parça çok klasik bir parça.
Oy dostum.
Harbi geri çarpıyorduk. Dubai'yi görmedik.
Bu parça çok klasik bir parça. Her yerde bulabiliriz.
Aynen, her yerde var bunlar.
100 dolara alırım.
Saati var ya, özel seri saati aldı ne kadar ha?
5000'e.
5000'e
aldı, sonra diğer adamı çağırdılar.
Ama bir kere dolandırıldı o.
tekrardan ikinciyi alacağım diye.
Gördünüz mü onu?
Tabii tabii kadın aynen gördüm onu.
Kanka babası satıyor. Müşteriye bir şey satıyor. Neydi, madalyon muydu neydi falan. Adam diyor ki ben yarına getireceğim bunu. Adam da kabul ediyor. OE. Büyük hata.
Oy. Büyük oy.
Büyük OE. Kabul ediyor. Sonra küçük OE babası da kızıyor.
Tamam evet, doğru hatırladım.
Ne?
13 tabak 120 milyon. 13 tabak 120 milyon. El Güral porselen.
El Graal porselen.
Tövbe estağfurullah. Şimdi yazacağım.
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Sorry.
Ben tekrar okumak istiyorum bunları.
İmzala.
Nereye?
Altını. Bak imzala.
Amına koyayım. Bunu illa yapmam mı gerekiyor ya? Yaptıracak mısınız? <laughs>
Hiçbir şey yapmadım ya. Bitti ya, o kadar herhalde.
Her maddeyi yaptın mı?
1, 2, 3, 4.
Tamam.
Her madde yaptın mı Oktay? Nazlı da işlemde ama.
İşlem yapıyor hala.
İşlem yapmıyorum.
Mal silme, okudun anlamıyor musun? Karalıyor üstü. Bu kağıt bana ait değildir.
İmzala diye kolunu kaldırdı.
Nazlı kaldırdı, Oktay kaldırmadı.
Oktay da kaldırdı.
Ben solu kaldım.
Aa, görmedim.
Ben her şeyi yaptım. Bitti.
Yani hiçbir şey yapılmamak üzere.
Sen şöyle. <laughs>
Ben de her şey yaptım arkadaşlar, sıkıntı yok.
Evet. Kanka çünkü sırayla yapıp şey yaptığın için direkt.
Ya bak şimdi biz o kadar her şeye alışmışız ki. Yani sınav
1.
<laughs> Hiçbir şey.
kağıdı, sınav kağıdını koy hemen önüne.
<laughs> Şu şey ya.
İşte hemen her şeyi yapmaya o kadar alışıp.
Aynen. Direkt tık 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 hemen yapmaya.
Aynen. Aslında düzgünce okusan diyor ki sana hiçbir maddeyi yapma diyor buradaki.
Aynen.
Ben zaten nerede aklım karıştı benim?
Değil mi? Bir salak saçma bir şey saçmalıyor çünkü bir yerde.
Bak dur.
Oku maddeyi.
Kolunu kaldır diyor, bir şey yap diyor.
Burada diyor ki ismini yaz sadece diyor. Sonra soy ismini yuvarlak içine al diyor.
Aynen.
Siliyorsun onu. Bunu kim hazırladı?
İşte o proje yönetimindeki kadın.
Amına koyayım o zaman.
<laughs> Böyle.
İyiymiş. Ama komik.
Her şeyi okumadan aynen.
Ama
Dikkat etmeden yapmamak gerekiyor dostum.
Komik olur ya.
oh prenses.
Erkek neşesi.
Alırım lan ben bunu bir bile.
Prenses ya.
Vallahi alırım bunu oğlum.
Alamazsın lan. Vallahi alamazsın kanka.
Lan zayıf oğlum bu.
İmkanı yok. Zayıf da o kadar hareketli.
Şey, bunun çilek prenseslisi vardı, onu bulamadım Barış için.
Alırsın oğlum. O böyle kuyruğundan bir tuttum var ya, döndüreceğim bunu ama.
Heh, işte onun çilekli olup prensesi kalmış.
Isırır lan seni.
Barış prensesi şey çilekli seviyor.
Ben onu ısırırım oğlum.
<laughs>
Prenses seviyor ya.
Ben sütlü seviyorum.
Neyle?
Sütlü, ay sütlü.
<laughs>
Muzlu.
Mujlu. It's Friday then. What?
Hava güzel. Yakışıklı.
Thank you.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Ayakkabı alacaksın mı içeride?
Oo, paralara bak paralara.
Akıyor abi. Bu ayakkabılar bana çok yumuşak gelecek ya.
Ayberk nerede forman?
Bunlarda herkese kadar vardı ya. Çok şükür.
Dur daha başlamadan. Eyvah.
Çekti.
Atlayacağım şimdi bir tanesinin arabasına ya. <laughs> Şarkılar çok çekiyor.
Yapmış amına koyayım.
Her fırsatta bir dinlenmiş işte.
Tüh ya.
Ben gerideyim. <laughs> Gördüm gördüm. Ya.
Çok rahat adam.
Aha Sude Eren aldı sağ kanattan.
Aha.
Bakalım nasıl orta gelecek. <laughs> Attı sonunda.
Yes be, ilk
İlk golü.
Geldi.
İşte bu.
Nazlı Erenler defansa gelmiş bu sıralar.
Hocam çekti mi?
Çekti ya.
Değiş.
Real Madrid'den teklif geldi.
Çapraz bağlar koptu ya.
İkinci <laughs> bal ligi ikinci lig topçusu. PlayStation açılış şeyi gibi ya bunu.
Bir de merhaba Oktay mı yazıyordu? Hoş geldin Oktay mı yazıyordu? Ne oldu böyle? Cuma geldik.
Yine gel.
Gelirim gelirim ya.
Hayır, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Size de bay bay.
Reisler.
Kıtmir'in selamı var amına koyayım. Hadi. Aha, onlardan devam.
Gidin takip edin onları. Yürü.
Devam.
Kanka biz kaçalım artık da. Gittiler.
Midye mi alsak şuraya?
Midye diyor ya.
Oğlum doymadım mı ya?
Neyse
Çok üşüdüm lan.
Evet oğlum harbi bir soğumuş.
Bak kimse de demiyor kalkalım mı? Hani
Vallahi
Çayı toplarken bilerek vermedim. Elimde tutuyordum, elimi ısıtıyordum.
Elimde soğudu zaten çay.
İçmedim hepsini de elimi ısıtıyordum.
İçme.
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 Gitme.
Gitme. Yeme.
Ben kahvede bile çay içmiyorum.
Her yer dolu. Arkadaşlar şeye gidiyoruz. Saraçiçi'ne ilk defa gidiyorum ben. Merhaba polis abi.
Merhabalar.
Bu sakatlanmış arkadaşlar. Biraz boynunu incitmiş. Bence geçebiliriz, park edecek. Aa, Kırkpınar güreşlerinin olduğu yer burası galiba. Dur bakayım neresi orası? Yok lan.
Kanka burası halı saha.
Aa, ne kadar dolu. Evet, Kırklareli vloguna Edirne'de devam ediyorum. Kırklareli'nde de birkaç bir şey çektim de.
İnşallah Kobra Murat'ı yakalayabiliriz arkadaşlar.
Ranga. Arkadaşlar izdiham var. Bilmiyoruz nasıl geçeceğiz.
Eyvah, şu arkayı görüyor musunuz? Bravo! Mayda bu misafirler gitti. Ne düşünüyorsun?
Boşluk. Ev sessizleşti.
Evet.
Sokak lambası yanmıyor artık.
Evet.
Benim moralim bozuk bir de.
Benim de. Geliyorlar, alışıyoruz, sonra gidiyorlar değil mi?
Ona değil ya.
Neye? <laughs> Ya.
Fenerbahçe kaybetti. Şampiyonluk gitmişti zaten. Ben en son ne zaman sevindiğimi hatırlamıyorum Fenerbahçe maçından sonra.
Ah be my love ya.
Neyse my love. Fenerbahçe karın doyurmuyor.
Ya ders çalışmak lazım. Bye.
Bye bye.